Hoca Efendi'ye ait olduğu iddia edilen ses kayıtları yayınlandı biliyorsunuz. Bu süreçte bunu nasıl değerlendirmek lazım? Sizce bir suç unsuru var mıydı o görüşmelerde ve illegal bir dinleme olduğu anlaşılıyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Ben e, illegal yöntemlerle e, dinlenmiş telefon kayıtlarının dikkate alınmaması gerektiğini ve bunun içinde suç unsuru var mı yok mu, bu tür tartışmaların yapılmasının bile e, din, dinleme çetelerine, bu tür illegal işleri yapanlara e, teşvik anlamı taşıyacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, içeriğini hiç konuşmanın bile manalı olmadığını, anlamlı olmadığını düşünüyorum. Buna hepimizin itiraz etmesi lazım. Bugün ona, yarın bize, öbür gün bir başkasına, hatta öbür gün bunu dinleyenlere dönebilecek bir e, yöntemdir bu. Bu yöntem uzak durulması gereken bir yöntemdir, ayıp bir yöntemdir, kınanması gereken bir yöntemdir. E, dolayısıyla içerik tartışması yapmamak lazım.
Kim tarafından dinlenmiş olabilir? Çünkü ayrı ayrı zamanlarda yapıldığı anlaşılıyor. Geniş kapsamlı bir dinleme.
E, valla ben burada e, kimin yaptığını bilmiyorum ama e, hükümet yanlısı e, çizginin bu kayıtlara, dinleme kayıtlarına e, kuvvetli bir şekilde vurgu yapması, bunun üzerinde tepinmesi, bunun içeriğini tartışmaya açmasının e, anlamlı olduğunu düşünüyorum ve bu açıdan da kendileri yapmamış olsalar bile bunu yapanları teşvik ettiklerini düşünüyorum.
Manşet
Bunun da çok o, ahlaken de, siyaseten de, hukuken de çok büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani hükümet dinlemiştir diyemeyiz. Ona dair elimizde bir delil yok ama e, hangi çete bunu yaptıysa, hangi yapı bunu yaptıysa e, bunu yapanları teşvik eden bir şekilde bunu yayınlıyorlar.
Bu
Bunun üzerinde tepiniyorlar. Bunun içeriğini tartışmaya açıyorlar. E, bunun çok sakıncalı olduğunu düşünüyorum.
de galiba bir an önce o zaman bulunursa mesela kimin yaptıkları suçlamalar da önden kalkmış olur galiba.
Tabii ki yani, yani bulunur mu bulunmaz mı bilmiyorum. Ben bununla mücadelenin bunları reddederek, yani bu tür kim olursa olsun, yani isterse baş yani başbakanın dinleme kaydı. Hadi bizim işimize yarıyor, atlıyor. Ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun dinleme kaydı bizim işimize yarıyor. Bunun üzerine atlayalım, tepinelim olmamalı. Benim hani prensip, ilkesel şeyim bu, duruşum bu.
Biraz evet. Peki.
Yani bunu kim yaparsa yapsın.
Peki son olarak seçim sattığına girdik artık. Geçtiğimiz dönemlerde bu tarz kasetlerin belli bir e, imaj verdiğini gö- bel- gör- görmüştük. Eleştiriliyor da. Bu süreçte tedirginliğiniz var mı? Daha fazla bu tarz olaylarla karşılaşacağız diye düşünüyor musunuz?
Bilmiyorum, herhangi bir bilgim yok. Ama yani benim prensip, ilkesel da tavrım bu.
Bilmiyorum.
İçeriğini bile tartışmamak, bunu yok saymak, bu çeteleri teşvik etmemek, bu yasa dışı olayı
Gündeme almamak.
Olayın bitmesini, işe yaramazlığını ortaya koymamız gerekiyor. Bütün toplum olarak, iktidarıyla, muhalefetiyle, medyasıyla, bütün toplumun bunu yapması lazım. Onu dinlememek bile lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.